Sinek. Bizim serası. Annem ata tohumcu, ata tohum üreticisi. Bunlar kabak lifleri. Orada kurumuş olanları var. Ee, yaklaşık seksen çeşit domatesi var. Çok farklı ürünleri var. İşte siyah güzellik, sarı domates. Böyle çok farklı domatesler. Sarılar, e, siyah kahverengiler, morlar. İnanılmaz çok farklı domatesleri var. Mor biber. Orada çok küçücük kırmızı acı biberler var. Çok aşırı lezzetli ve acı olmasına rağmen. Farklı Roma domatesi. Burada morlar var.
Yani bahçe işlerini seviyorsunuz yani.
Evet. Annem üretmeyi çok seviyor. Ata tohumcu zaten.
Evet.
Ee, zaten farklı domatesleri de görebilirsiniz burada. Hepsi çok çok farklı. Mesela şunlar buynuz domates. Orada görünüyor.
Şunlar altın çilek bunlar.
Evet, bunlar altın çilek, buynuz domates.
Evet.
Bunun ismini hatırlayamadım şu an. Annem, tabii burası annemin olduğu için.
Evet.
Yaklaşık seksen çeşit domatesleri var onların. Ee, çok farklı tohum üreterek bütün e, Türkiye'ye ata tohumu dağıtıyorlar. Çileklerimiz orada.
Evet. Bunlar da
İşte bu da turuncu domatesimiz. Ee, bu da zebra domatesimiz. Turuncu domatesimiz, zebra domatesimiz, Roma domatesimiz. Siyah güzellik, enfes bir lezzeti var. Siyah domatesimiz. Daha birçok rengi var. Tabii şu an bulmak çok zor. Hepsini bir anda. <laughs>
ne domatesi?
Yolcu domatesi. Yola giderken bıçak almazlarmış yanına. Bunu bölüp bölüp koparıp suyu akmadan yiyebilirsin. Şeker burada kahvelerin yanında var biliyorsun. İşte çekiyor, o belli zaten canım. Odunlar da gayet güzel yanıyor. Odun ateşinin lezzeti.
Ben Ferhan Namdar. E, Mudurnu'da çiftliğimiz var. Burada almış olduğumuz araziye e, ahududu bahçesi yaptık. Böğürtlen bahçesi yapıyoruz. E, kızılcık ağaçları dikiyoruz. Bunları organik olarak yapıp satışa sunuyoruz. Çok seviyorum. E, gürültüden uzak, daha sakin oluyor. Hem de bir şeyler üretmeyi seviyorum. O yüzden e, böyle bir şey seçtim. Ekeli üç yıl oldu ahudutları. E, şu an tam geliştiler, tam verim verdiği zamandalar. O yüzden şu an tam böyle bize verimli zamana geldiler. Ahududu marmelatı, ahududu suyu, işte kızılcıklar büyüyor tam, kızılcık suları, kızılcık şırası. E, şıra demeyeyim de ya da konsantre gibi diyelim aslında. E, birçok daha marmelat yapıyoruz. E, daha ekstra buradan e, dağlardan toplayan bayanlar getirdikleri alıçları marmelata çeviriyoruz. Daha birçok ürün, işte kozalak şurupları, e, kabak reçelleri gibi gibi daha bir sürü şey yapacağız. Bayağı bir talebimiz var. Evet. Kargolarımızı vermeye göndermeye başladık. İnşallah iyi olacak. Bunu da bir iş olarak sevelim.
Evet.
Üretmek güzel, yetiştirmek güzel. Artık her şey çok sıkıntılı. İnsanlar bence ekmeli, üretmeli. Artık her şey köy hayatına geri dönüyor.
Evet.
Bence geri dönmeliler. Biz buraya döndük. yedi yıl oldu. Çok da güzel oldu. Abi toplanmadığı çok belli oluyor.